Ayşe Reva'nın bütün dondurmalarını alacağım. Merhaba, ben dondurmacı Rod. Minik dondurmacı Rod'um ben. Şaşkın kız bir sürü babasına külah aldırmış. Bakın külahlara. Ben bunların hepsini Ayşe Reva gelmeden yiyeceğim. Ayşe Reva, Ayşe Reva dondurmacı Rod gelmiş.
Anne ne dondurmacı diyor?
Anneciğim minik Rod, minik dondurmacı Rod. Bütün dondurmaları almış.
Neymiş mi geldi yoksa?
Koş. Kızım yine gelmiş bu sefer de. Of ya, yeni aldığımız dondurma var ya. Külah, külah. Ayşe Reva kalk ya. <laughs> Bayılmanın sırası değil, kalk. Rod ne yapıyorsun sen minik Rod? O Ayşe Reva'nın Danone dondurması ya. Verir misin şunu, ver şunu, ver şunu, ver. Ayşe Reva kalk, bayılmanın sırası değil ya. Niye bayılıyorsun? Minicik Rod'dan niye korkuyorsun? Kalk, bu büyük Rod değil, minik Rod. Ayşe Reva dondurmalarını yiyeceğim. Hepsini yiyeceğim.
Hayır, yeme bunu.
Anneciğim ne diyor bu? Ayşe Reva ya. Of, ne yapsak, al da anneciğim saklasak mı? Dondurmacı Rod orada minik ya, o tabureden şeyden sandalyeden inene kadar biz hemen dondurmayı kaçıralım. Koş koş odana götür. Anneciğim, anneciğim minik Rod da yiyor. Anneciğim al al, biz odada yeriz hemen, götür götür. Ay minik Rod geliyor, indi bile. <gasps> Nasıl indin sen oradan ya? Kocaman sandalyede nasıl indin sen, minik Rod'sun ya. Of Ayşe Reva odanın kapısını kapat anneciğim. Açma sakın. Ayşe Reva dur, benim annenin bir bana bir aç. Anneciğim, anneciğim kapat kapat kapat. Kapat anneciğim. Dondurmacı Rod. Ayşe Reva aç çabuk kapıyı. Aç çabuk. Aç kapıyı. Aç diyorum sana. Aç şu kapıyı. Elimde külahlarla kaldım senin yüzünden. Dondurmam yok benim. Bir tane Danone dondurmam var sadece. Anneciğim aç diyor. Aç, aç diyor.
Anne oraya koydum ayağıma.
Nereye? Oo süpersin Ayşe Reva.
Ayağıma, ayağıma, ayağıma.
Dondurmacı Rod'un boyu minicik. Ayşe Reva al annesi bunu Ayşe Reva ile bana paylaştır. Anneciğim paylaştıralım diyor. Dondurmacı Rod sen yine...
Hayır, sen minik olduğun için bunu yiyeceksin.
Evet sen minik Rod'sun, sen şunu yesen olur mu? Evet evet ben bunu yiyeyim o zaman, Ayşe Reva ablam da külahta yesin. Anneciğim kabul mü? Ya dondurmacı Rod biz sana kıyamadık. Büyük dondurmacı Rod'a kıyıyorduk. Çünkü o bizi donduruyordu. Şakacıktan bize dondurmalar getirip dondurmuştu.
Anne bunu çekili işi
Ama bu minik Rod sana hiç kıyamadı Ayşe Reva, değil mi? Evet evet evet, ben de Ayşe Reva'ya kıyamıyorum.
Tırnaklarına bak anne.
Ben Ayşe Reva ablama hiç kıyamam, hiç kıyamam. O benimle paylaşır paylaşır. Anneciğim ya çok sevindi. Hadi dondurmayı al anneciğim o zaman. Öp bakayım Rod'u. Oy. Hadi anneciğim getir dondurmayı. Sen de gel minik Rod. Tutuşun el ele. Ver dondurmayı bana ver anneciğim. Külahlar da bende. Sen tut elinde Rod. Sen tut, başka yer kalmadı çünkü avcumda. Götür anneciğim Rod'u gel.
Koş koş.
Ayşe Reva abla çok teşekkürler. Bir daha gizli gizli dondurmalarını almayacağım. Hep senden izin alacağım. Hadi anneciğim oturttur dondurmacı Rod'u. O zaten kendisi indi biliyor musun anneciğim? Ben hiç yardım etmedim. Minicik ama nasıl indi buradan?
Aç.
Hadi anneciğim çıkar. Kaşık nerede?
Kaşık burada.
Rod'a yardım et anneciğim. Ayşe Reva abla hazır mısın? Ben hazırım dondurmamı yemeye. Ayşe Reva abla.
Açayım da açıyorum.
Hazır mısın diyor anneciğim. Anneciğim şöyle yapalım. Sen bir tane külah ver bana. Ben sana dondurma hazırlarken sen de minik Rod'un dondurmasını aç. Tamam mı anneciğim? Büyük Rod kendi açabiliyordu ama minik Rod kendi açamıyor. Dondurmaları kaçırmaya gelince kaçırabiliyor. <laughs> Ama açamıyor anneciğim. Açabiliyor musun? Hayır ben açamıyorum. Ayşe Reva ablam açsın.
Bu erimiş.
Erimiş mi annem? Aç bakayım be. Yo yeni çıkarmış buzluktan. Baksana soğuk. Yeni mi çıkardın? Ha yeni çıkarmış bak.
Ama bak erimiş.
Bir tane açar mısın anneciğim?
Çok soğuk.
Soğuk bak erimez. Sadece bulaşmış birazcık. Ben de sana dondurma yapayım hemen. Anneciğim dondurmacı Rod'unki açık, minik Rod'unki.
Ama
Bak böyle oldu. Dondurmacı Rod. Minik Rod beğendin mi dondurmanı? Ay çok beğendim Ayşe Reva abla.
anne biraz erimiş ama.
Anneciğim birazcık o kadarcık olur.
Ben onunla paylaşayım.
O kadarcık olur.
Anne istersen bunun hepsini evi tutuyor.
Ver anneciğim. Anneciğim öyle de çok alıştırma. Sürekli gelirse yazın biz ne yiyeceğiz dondurma?
İşleyebilirim. Yok işleyebilirim.
Tutar mısın anneciğim? Anneciğim o bunu seçti zaten tamam. Sen de bundan ama çok fazla yemesin ki hasta olur.
Ama tabağa koysun da yesin.
Ver anneciğim.
Gözükmüyor musun?
Dur anneciğim. Gel.
Hayır.
Dondurmacı Rod sen yiye dur dondurmanı. Biz de şimdi Ayşe Reva ablana yapıyoruz. Anneciğim neyle istiyorsun?
Anne başından.
Pembeden. Getir.
Sen koyamıyorum, ben koyayım mı?
Tutar mısın? Şuraya tutar mısın anneciğim? Sen dondurmacı Rod'a yardım ettin. Ben de sana yardım edeyim. Sıkı tut. Harika. Tamam yeter bu kadar. Oo süpersiniz süpersiniz. Afiyet olsun. Dondurmacı Rod bu son gelişim bizim eve. Bak bak her yerini ne yaptı? Bir de yalıyor dilini alttan çıkarıyor bir de. Dondurmacı Rod bir daha gelmeyeceksin tamam mı evimize? Duydun mu beni? Bu son gelişin tamam mı? Tamam tamam bu son gelişim. Söz veriyorum bir daha dondurmalarınızı çalmayacağım. Hadi anneciğim afiyet olsun. Anneciğim hadi parka hadi parka.
Ya canım.
Yaz Vera ne yapıyorsun? Bakayım köpeğe.
Yok.
Ablan da dur anneciğim sana da Tom'unu getireyim o zaman bekle. Şunu tutar mısın?
Ben ya sen götürsene.
Tamam dur hemen bir bakayım Tom'a. Tamam Yaz Veracığım sana getireyim Tom'u. Biz parka gideceğiz ve Talking Tom'lardan hangisini götürsem ya parka? Şunu götürelim. Ayşe Reva. Anneciğim bunu götürelim mi?
Ben
Tamam Yaz Vera tutsun annem Tom'u.
yiyor.
Sen de deniz kızını tut hadi gidiyoruz çabuk. Anneciğim Talking Tom'u Yaz Vera tutuyor tamam mı anneciğim? Parkta oynarsınız Tom'la. Arabayla mı gidelim? Anneciğim yakın ya. Evet bak Yaz Vera biliyor.
Bitti.
Arabamız da babamız da.
Evet, babamız da arabada. Bisikletlerimizin de şunun tekerinin havası inmiş, şunun da inmiş. Anneciğim bugün parka yürüyerek gidelim hadi. Hem Tom da hava alır, geze geze gideriz hadi kızım. Sen deniz kızını getir. Asansörü çağırıyorum. Bisikletinle mi gideceksin? Ama bayır çıkacağız, yoruluyorsun. Yağız Berat, Tom'a bir bakabilir miyim? Tom'a bir bakayım. Talking Tom, sen de mi geleceksin bizimle parka? Anneciğim, Yağız Berat niye buraya koydun Tom'u? Ayşe Reva, o zaman sen bisikletinle git. Tom da burada dursun. Aa,
Hayvanlar.
evet, çok tatlı oldu. Aa, şu kaydırağın üstündeki Tom kedimiz değil mi bizim ya? Bu Tom kedi hareketlenmiş. Hii, İnanmıyorum, Ayşe Reva'nın Tom kedisi de mi gizemli çıktı? Haber vermem lazım hemen. Ayşe Reva. Ayşe Reva, size bir şey diyeceğim. Kızım, senin Tom kedin nerede biliyor musun? Kızım, Tom kedin hareketlenmiş. Kaydırağın üstünde. Gelin çabuk çocuklar, göstereyim. Evet kızım, Tom kedin hareketlenmiş.
Hadi kayayım kayayım.
Aa, kaymaya mı gidiyorsunuz?
Komşu.
Anneciğim, şimdi kim hangi kaydıraktan kayacak? Ayşe Reva.
Sen oradan kay, ben de pembeden kayayım.
Tamam, Tom oradan kayacak. Asel, sen şu büyük pembeden tut anneciğim şeyin Tom'un elinden. Evet evet, götürün Tom'u da.
Anne, anne ben
Tamam Yağız Bera, sen Ya bu Tom niye sürekli oynuyor?
buradan.
Hadi Tom. Kaydıraktan bak, Ayşe Reva kayıyor. Harikasın Ayşe Reva. Diğerleri de kaydı mı? Hadi Yağız Bera, sen siz de kayın Tom. Aa, ne yapıyorsunuz? Taşları kaydırıyorlar. Galiba Tom... Aa, galiba Tom korkuyor. Siz kayın da o da kaysın. Aa, buraları ne yapmışlar böyle? Tom acaba o yüzden... Canım yapmayın böyle ama nasıl kayacağız böyle yaparsanız?
Biz böyle kayıyoruz.
Ama hep pis olur üstünüz. Baksana Yağız Bera'nın elleri pis oldu. Şimdi Tom'un elleri de pis olur.
Durun, kaymayın.
Talking Tom geldi. Ayşe Reva'nın Tom'u canlandı. Görmediniz mi?
Kaymayın.
Ama Tom da kaymak istiyor. Ayşe Reva ile kaymak için canlanmış. Hadi bakalım Tom. Sen de kay kaydıraktan. Harikasın. Ya nasıl? Ayşe Reva dur dur, Tom'un arkasından kayma hemen. Ezer seni. Hadi Tom sen kay bakalım. Harika. Oynuyor oynuyor kaydı anneciğim Tom.
Anne.
Sen de kay hadi, sen de kay.
Anne.
Harika. Yağız Bera. Sen de oradan kaydın. Hadi kay bak, Tom şimdi oradan kaydı. Sen de pembeden kay. Asel kaydın mı?
Bak.
Kay bakalım Yağız Vera. Ah Ayşe Reva, Tom niye kaçıyor gidiyor? Aa nereye gidiyor bu? Tom, Talking Tom.
Bakayım anne.
Anneciğim bak bak şuradan gitti. Nereye gitti bu Tom? Aa korktu mu kaydıraktan kayınca acaba? Hii, gitmiş. Eyvah. Anneciğim.
Bakayım anne.
Bisikletine mi bakalım anneciğim, gel. Gel bakalım. Aa Tom neredesin?
Ceketine bakalım. Anne.
Orada mı Tom Asel? Aa anneciğim bak. Asel gördü senden önce.
Evet, yapabileceğiz.
Artık eve götürebiliriz. Sen çok gizemlisin. Eve gidince konuşacağız seninle. Bir daha yapma böyle şeyler. Korkutma bizi. Hadi siz oynayın anneciğim. Artık o hareket edemez zaten.